İzleyiciler kendine baksın. Eşinize sakinleşebiliyor musunuz? Eğer sakinleşemiyorsanız bu problem sadece eşinizle alakalı değildir. Sizinle alakalı da olabilir.
Hımm.
Yani siz çocukluktan beri kaotik ortamda yaşamaya alışmış olabilirsiniz ve siz ancak kaotik bir ortamda yaşarken ben evlilikte varım diyor olabilirsiniz. Ve aslında siz tamamen evlilikte yalanın içinde yaşıyor da olabilirsiniz.
Ha. Yalanın içinde.
Evet, yani yalan dediğimiz şey şu. Kendinizi aslında çocukluk zamanınıza götürüyorsunuz.
Hı hı.
Eşinizi yaşamak varken çocukluk zamanınızdaki kaotik ortamı getiriyorsunuz.
Sabote ediyoruz yani kendi kendimizi.
Evet, hem sabote hem manipüle ediyoruz. O an mutluluğu yaş. Mesela muhakkak vardır. Çevrenizde de vardır. Lütfen bakın. Ne kadar güzel bir günün varsa mahveder der. Ya kadın ya adam.
Hımm.
Der ki çok güzel bir yere gideceğiz düğüne. İşte ya eşim mahvetti. Çok güzel bir yemeğe gideceğiz. Eşim orada, karım orada bir kaos ortam çıkarttı ve mahvoldu. Kimse mutlu olamadı.
Mutlu olmayı mı bilmiyor kişi?
Çünkü çocukluğundan beri bunu görmüş.
Hımm.
Çocukluğundan beri bir problem nasıl çözülür olarak görmemiş. Görmüş ki kaotik bir ortam var. Bu ortamda ben ancak böyle var olabilirim. Halbuki bunu fark edip şunu dememiz gerekiyor kendimize. Ayşe, Fatma ya da Ahmet, Mehmet, bir dakika dur. Şu an sen evlisin. Baba olan sensin, anne olan sensin. Bir dakika, o annenin babanın o ortamına değilsin artık, çık. Ve şu an anı yaşa. Anda kal. Mutluluğunu yaşa. Bak hanımın yanında, çocukların yanında. Çık o kaotik ortamdan. Çok mu zor zor ama yapabiliriz.
Hımm.
Yaparsak da eşimizi olduğu gibi görürüz. O bizim düşmanımız değil. Ee, nefret edeceğimiz biri değil. Beni çok sinirlendirdi eşim. Çok öfkelendim. Onu vurmak, dövmek istiyorum diyenler var. Bakın bakalım bu ses sizden mi geliyor, yetişkin halinizden? Çocukken anne baba kavga ettiği zaman sesini çıkartamayan çaresiz bir çocuğun çığlığı mı?